Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunda fark etmediğiniz ve bir bug yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kara göründü. Arkadaşlar kısaca ödül avında. Ama arkadaşlar sadece gemili ödül avında çıkar bu. Soyunda falan çıkmayabilir. Ben şimdilik böyle biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben size birazdan, arkadaşlar bu arada bana bunu kimse yazmadı. Kendim keşfettim. Arkadaşlar bu arada ben bunu YouTube'dan bile bulmadım. İnanır mısınız? Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi orada bir Daryl uyuyor. Acaba Daryl öldüğümüzde o Daryl kaybolacak. Arkadaşlar ben bunu biliyorum, hatta denemiştim ve ben bunu size cevabını söylemeyeceğim çünkü arkadaşlar şu anda görmüş olabilirsiniz. Onu görmüş olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu bug kesinlikle güzel. Güzel bir bug arkadaşlar. Ah beklemedik ki ultimiz olsun. He arkadaşlar ben burada botları hiç vurmuyorum. Azıcık vuruyorum. Hem ultim açılsın diye. Ultim açıldığında şöyle gideyim. Ama yanlış gittim be. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yok. Arkadaşlar niye derseniz şu anda Daryl oyunda. Daryl oynamıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize fazla görünmez birisiniz. Onun için sen de olmasın. Ve bunu sadece deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sadece burada yapabilirsiniz. Eğitim mağarasında. İlk önce sizin bir ulti kasmanız lazım arkadaşlar. Ulti kasarsanız muhteşem olacak. Ultinizi kastıktan sonra buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra kontrol çevirin. Burada birkaç şeyle oynuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda orayı karıştırdım. Ve gördüğünüz gibi fazladan görünmez oldu. Nasıl ya? Geri al hepsini. Nasıl? Arkadaşlar hatta bir bug falan yok. Size şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Ultimi atmadım. Bakalım duracak mı? Durmadı. Evet. Arkadaşlar kendi bug'ımız böyleydi. Şimdi size arkadaşlar çok güzel bir bug göstereceğim.
Durun bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi onun için bir böyle gelip dostluk maçından bulmamız lazım. Arkadaşlar şu anda size göstereceğim de ama bulamıyoruz. Arkadaşlar bu kısa bir deneyelim biz. Neden? Çünkü arkadaşlar Mike uçan yıl birinci yıldız gücünü seçtim. Arkadaşlar burada bir kol yokmuş. Arkadaşlar burada bir mezarlık var. Size mezarlık neyi hatırlatıyor? Elbette Mortis arkadaşlar. Ama niye Mortis anlamadım. Evet arkadaşlar şimdi size asıl şey. Gördüğünüz gibi Mortis'in evi var arkadaşlar. Mortis'in evine hiçbir türlü giremiyoruz. Ama bir de emzin şeyleri var. Burası değil. Ama şimdi benim muhteşem hesaba geçmem lazım arkadaşlar. Dondurayım yoksa siz hesabıma geçebilirsiniz. Bye bye. Dondurduk tabii ki. Evet arkadaşlar şu anda hesaba geçiş yaptık. Tam da birisi çağırmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda YouTube kanalımda olduğum için kimseyi çağırmayacağım. Yani en son kuralına girmiştim. Bir şeye bakmayacağım. Evet arkadaşlar şimdi hızlıca dostluk maçı kuruyoruz. Bilmiyorum hangisi diye. Hatırladığıma göre burasıydı arkadaşlar. Şimdi buraya Emz'e giriyoruz. Arkadaşlar ben de öğrenci Emz'i var. Bir öğrenci Emz'e girelim. Arkadaşlar ben direkt girdim. Yıldız gücü falan seçmedim.
Ve tahminim burası. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir el var. Gördüğünüz gibi bu el yeni karakterin eli mi acaba? Ve burası Emz'in evi arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi şuraya bakarsanız. Dur bir saniye arkadaşlar, şunları alayım. Arkadaşlar, şu anda görüyor musunuz? Arkadaşlar, şuradaki meşalenin yan tarafına baktığınızda Emz'in spreyini görüyorsunuz. Arkadaşlar, neden Emz'in telefonu yok dersiniz. Normalde Emz'in telefonu da var. Emz oyunda olduğu için yok arkadaşlar. Şimdi Emz'in başka bir karakter izliyorum hızlıca. Arkadaşlar, bu arada Nita'yı maksimumumuza az kaldı. Üst seviye yaptığımızda El Primo'muz 9 seviye. Bu hesabı sizlere vereceğiz. Ve arkadaşlar, oyunda Emz var ama tekrar giriyor. Emz yoktur inşallah. Yok. Bu el neyin eli hiç bilmiyorum. Gideyim. Arkadaşlar şurada görüyor musunuz? Emz'in telefonuyla sprey var. Arkadaşlar, şuraya bakarsanız görürsünüz. Sadece oraya bakanlar görüyor. Evet, sen görüyorsun. Evet arkadaşlar. <sighs> Markete bir bakalım, orada girmiş. Arkadaşlar, bir kutu yapabilirim, ben yapmıyorum. <laughs> Arkadaşlar, şu anda bu hesabı maksimumuz az kaldı. Arkadaşlar, kupa yolunun sonunu görüyorsunuz. Ve artık kupa yolunun artık sonu neredeyse. Kupa yolunu maxlayınca zaten hesabı dediğim gibi çekişe veriyor. Arkadaşlar, şimdiki şey şu arkadaşlar. Siz bildiğiniz gibi arkadaşlar Bibi'nin kalkan yıldız gücünü seçip istediğiniz bir karaktere basabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız arkadaşlar. Ben şu anda sınırsız kalkanı bir Crow, sonra Spike'da deneyelim arkadaşlar. Hızlıca olmadı.
Evet arkadaşlar, şimdi olmadı. Bir de birinci yıldız gücünü deneyelim arkadaşlar. Birinci yıldız gücüyle karıştırırsak olduğumu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım karışmış mı? Karışmamış. Arkadaşlar bende niye iki tane aksesuar var? Normalde bunun kullanma şeyi 3 değil mi arkadaşlar? Maç başı kullanım hakkı 2 mi? Ha. Tamam, şimdi size gerçeğini yapıyorum. Oldu mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada size saati göstereyim. Saat 01:41. Olmadı. Olmadı. Arkadaşlar olmuş mu size söyleyeyim ben hemen. Olmamış. Arkadaşlar şu anda bazılarınızı duyabiliyorum. Yani tahmin ediyorum. Başka karakterlerin diye. Hadi bir de Spike'a deneyelim. Spike'ın şansına. Olmadı ya. Oldu arkadaşlar. Sesi duyanlar duydu, duymayanlar duymadı arkadaşlar. Spike'ın çevresinde sınırsız. Yani ne arıyorsanız var arkadaşlar. Ama cenaze olduğu için direkt ciddi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuzdur. Pam'in birinci yıldız gücü mü, ikinci yıldız gücü mü ne? İkinci yıldız gücünü 8 bitle karıştırın. Olmadı arkadaşlar. Her neyse böyle. Let's go. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.